Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurt gameplay yapacağız. Yani kurtla oynayacağız. Kanguruda dene var gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen başlayalım. <laughs> Bugün sizlerle savanadaki de- devasa fili keseceğiz. Yani patrona boss da, patron derken boss. Ben Türkçesini söyledim. Şunu şu alayım da canım gözüksün ya. Arkadaşlar hemen bir işaret bırakalım. Bir bölü, bir haftada da devar kesmiştik. Bu devardan çok daha güçlü. Ama ben kesiyorum. Yani yeniyorum. Arkadaşlar bir de benim kurdum var ya. Kurdum altmış üç level oldu. Bakın bir. Seviye oldu altmış üç. Bu arada şey, telefonun sesini kısarım ben. Videoda sesim şey olsun. Arkadaşlar sesim birazcık tırtıklı mı çıkıyor benim ya? Boş verin. Arkadaşlar sesim düzeldi mi? Yorumlar yazın. Hala birazcık sesim şey gibi çıkıyor. Arkadaşlar bakın bunu keseceğiz. Bu arada ben Antik Mısır'da ve Çin ormanında gizemli bosslar buldum. Bir tane gizemli boss buldum ikisinde de ama birisinin etrafı birazcık çiçekle mi kaplı? Neyle kaplı? Dalıyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Arkadaşlar çok can götürüyor bu. Gördüğünüz gibi zaten belli oldu. Bu arada sersemletmeyi de kullanın. Sersemletmeyi boşuna yapmamışlar adamlar.
Ne oluyor ya? Yağmur mu başladı? Arkadaşlar sanırım gerçek hayatta yağmur başladı. Sesler geliyor çünkü. Arkadaşlar yenemezsek de sorun yok. Yine geliriz boss'un yanına. Ama canı full olmayacak. Canı yeniliyor olacak. Enerjimiz de yeter mi? yüz doksan kaldı ama. yüz doksan kaldı. yüz seksen beş, yüz seksen dört, yüz üç. Ya ben ne diyorum? yüz üç değil. Neyse. Umarım enerjimiz yeter. U- uyuyarak gideriz boss'un yanına. Arkadaşlar. O, acaba konuşacak ne konuşabilirim? Arkadaşlar bir de With Pasta ben <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. With Pasta ben ilerledim bayağı bir. Kaçtaydım ya, yirmilerde falandım sanırım. Boss'u öldür, öldürdükten sonra gösteririm. Arkadaşlar bakın canına. Canı azaldı ama benim enerjim yeter mi acaba? Yeter mi ya? Ne? Arkadaşlar enerjim yeter mi acaba? Yetmezse çok kötü olur, ağlarım. Şaka, ağlamam da ama üzülürüm yani ya. Çünkü bu kadar güç, yani bu fil boss'u bir mistikle kartal gelip parçalasa yani bu hemencik ölür ve ben hemencik parçalamıyorum. Parçalay. Arkadaşlar bakın level atlamada çok az kalmış. Bu boss'u da öldü. Bu boss'u öldürdüğümüzde level atlar mıyız acaba? Acaba. Yani acaba. Arkadaşlar şarkıya baksanıza. Vuy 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 vuy. Nasıldı ama?
Boss'u öldürüyoruz arkadaşlar. Enerjimizle aynı sanki. Ya enerjim de çok azaldı. Öldürür müyüz ya? Allah'ım inşallah ölmem. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bir öksürüyorum, bir esniyorum. Erken mi kalktım ben ya? Bitti! Öldü. Arkadaşlar enerjim bitiyordu. Gördünüz mü? Ah, çok hızlı, ucuz atlattık. Uh. Kestik değil mi? Neyse yemeğe gerek yok. Bir şunu açayım. Arkadaşlar şimdi de reklam çık çıkarsa var ya. Aa! Bu, bunun adı neydi bir köpek türü? Aa, yedi tane sandık açabiliyoruz bu arada. Kurta göz çıktı. Ama benim gözüm siyah. <laughs> Oo arkadaşlar çok bir fazla iksir çıktı. Şimdi sahada sıradan şey çıktı ya. Bu iksir çok da iyi değilmiş ama idare eder iksir ya. Bu da idare eder. Böyle kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. on dakika olsun da arkadaşlar efsane şey çıktı. Bu kaplan mıydı, çita mıydı? Kaplandı ve efsaneli, ay efsanevi diyorum. Efsanevi iksir çıkmış. Çok iyi. E, e, ayı, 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 ayı. Yeri güçlendirebiliyor muyuz ya? Yok, güçlendiremiyoruz. Başka açamıyoruz. Bakalım yev. Yev. Arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama inanamayacaksınız. İksirime bakın. İstediğim kadar basacağım. Hepsine basıyorum.
Çok eksiğim birlikte. Yes. Arkadaşlar öyle bir iyi bir takım olduk ki şimdi. Bir şunun sağlığı. Bir tane de hızı. Arkadaşlar çok iyi bir takım olduk. Yiv de burada. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hemen seviyorum. Bye. Bye.